PUBG Mobile Türkiye ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenler. Biliyorsunuz ki bu hafta Dünya Şampiyonası'nda kırmızı grup maçları oynandı ve S2G mükemmel bir oyunla birlikte ilk üçe girmeyi başardı. Alkışlar S2G'ye. Büyük finallerde Türk bayrağını orada temsil edecek ilk takım olma hakkını kazandılar. Tabii ki önümüzdeki hafta yeşil grupta Fireflux'la mücadele edecek ve son hafta gruplarda sarı grupta Beşiktaş mücadelesini veriyor olacak. Ve bakalım oralardan da takımlarımız büyük finallere katılabiliyor olacak mı? Ama öncesinde kırmızı grupta açılışı yapalım. Sevgili Scott ve Amigo hoş geldiniz.
Hoş
Hoş bulduk.
Yoğun, enerjik bir açılış oldu.
bulduk.
Ne diyorsunuz? Kırmızı grup sizce nasıl geçti?
Kolaydı.
Alın bunu hocam buradan.
<laughs>
Bunu alın buradan.
<laughs>
Bunu alın buradan.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Bunu alın buradan.
Güzel geçti ama gerçekten rekabet seviyesi çok yukarıdaydı. Biz normalde ölüm grubu diye Fireflux'ın bulunduğu yeşil grubu değerlendirirken kırmızı gruptan hiç beklemediğimiz ataklar vardı. DRS'in atağı, LGD normalde tabii ki PEL üçüncüsü olarak buraya geldi ama normalde bizim çok fazla yer vermediğimiz takımdı aslında. BRU da aynı şekilde ligi lider bitirdiler, daha doğrusu kendi gruplarını lider bitirdiler. Müthiş oyun ama S2G'nin o geri dönüşü, bırakmayışı, mentalini yukarıda tutuşu müthişti. Hak ettik, gidiyoruz finallere.
Amigo sen neler diyorsun?
Yani S2G'nin ilk üçte bitireceğini zaten her zaman düşünüyordum. Sadece biraz zor oldu. Çünkü rakiplerimiz düşündüğümüzden daha dişli çıktı. Çok büyük rekabet gördük, çok büyük rekabetler izledik. Ama son gün sevinen, kazanan taraf biz olduk. Mutluyuz. Direkt dünya finallerine gidiyoruz. Umarım diğer takımlarımız da aynı başarıyı gösterir ve 3 Türk takımını da finallerde görürüz diye düşünüyorum.
İnşallah umudumuz o yönde. Sizler nasılsınız peki? Bu hafta kırmızı grubu şimdi daha detaylı konuşacağız, ekipleri, pozisyonları, birçok farklı şeyimiz var ama birazcık psikoanaliz seansına başlamak istiyorum. Çünkü yoğun bir hafta geride bıraktık. Mental durumlar nasıl? Keyifler iyi mi?
Yani yoğun bir haftanın dışında yoğun bir senenin ikinci yarısı geçiyoruz aslında. World Invitational'la başladık. Çok fazla boşluk vermeden turnuvalar devam ediyor. Ama tatlı bir yorgunluk. S2G, Amigo'nun da söylediği gibi dünya finallerine gitmeyi başardı. Diğer ekiplerimizden de aynı başarıyı tabii ki bekliyoruz. Bizler için güzel olacaktır. Güzel başladık, güzel devam edeceğiz.
Aa, senin şeye ne oldu? Kuzene ne oldu? Yeğene?
Ya bir ufak sıkıntı yaşadı. Bir gittim geldim.
Şimdi bana sürekli mesajlar geliyor, telefonlarım geliyor.
Bana da geldi geçmiş olsun mesajları.
Bana bile soruyorlar artık yani o derece.
Değil mi? Ya oradaki şimdi problemi biz buradan belirtmeye çalıştık ama tam olarak aktaramadık.
Geçmiş olsun mesajlarını aldım.
Bir hafta yanımızda yoktun. Sünnet düğününe katılacağım dedin. Sonraki hafta yine gelmedin. Enfeksiyon durumu var dedin. Ben de sana burada bazı tedavi metotları önerdim. Onları uyguladınız mı yoksa daha değişik bir yol mu buldun?
Doktorlar senin uyguladıklarını çok fazla istemediler. Kendileri hallettiler. Şu anda sağlığı yerinde. Önce bir düğün yaptık. Sonra bir ufak acaba bir şeyler mi oluyor dedim. Hemen tekrardan geri, geri gitti.
Pilav. Sünnet pilavı.
Tabii.
Evet. Ondan sonra geri geldik.
Sana mı çıktı?
İşimizi başa... Yok, bana çıkmadı.
Ha, ihale sana
<laughs>
Yok. <laughs> İhale kalmasın bize.
kalmamış Allah. Amigo sen nasılsın?
Gayet iyiyim. Biraz yorgunluk var tabii ama çok yoğun bir hafta geçirdik. Sonucun böyle olması, S2G'nin ilk üçe girmesi hepimizi mutlu ettiği için o yorgunluk bir anda gitti. Tam tersi yaşansaydı bayağı bitik bir halde olabilirdik ama şu an mental olarak ve enerjik olarak bence bayağı yükseğiz hepimiz diye düşünüyorum.
O zaman takımlarla ilgili ben kısa kısa yorumlar almak isteyeceğim sizden. Biliyorsunuz deli dehşet oynayan bir influence ekibi vardı. Aynı şekilde deli dehşet oynayan da bir Buru vardı. Son karşılaşmaya kadar Garantilemiş olsalar bile yine oyun sonunda kalıp yine bir şeyler yapmaya çalışan bir kadro. Burada kendi hakkımı kendimden alıyorum. Nasıl alıyorum? Çünkü ikinci gün analiz masasında ben sonunda dedim ki onlar performansı devam ettiremez. Beni yanılttılar. Bilmiyorum sizleri de yanılttılar mı?
Influence beni yanıltmadı. Influence'dan zaten bunu bekliyordum. Çünkü performansları sürekli yukarıya giden bir takım ve sürekli MVP çıkartan bir takımdı. Şu anda bir farklılık var. MVP bizden çıktı. Hamsici MVP o.
Hamsici lay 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 lay.
Müthiş oynadı.
Hamsi boy.
O Hamsici.
Müthişti. Yani performansı özellikle Hamsici bunu yaparken sürekli göz önünde yapmadı. Yani stabil bir performansla bunu yaptı. Her maç bir şeyler katmaya çalıştı takımına.
Hamsici adamdır.
Adamdır.
Adamın dibidir.
Ama bir de şöyle bir durum da var. Hamsici'nin performansı aslında biraz daha inişli çıkışlı devam ederken kendini dünya şampiyonasına gerçekten saklıyormuş. Müthiş bir performans. Federal'i bile geçmeyi başardı ki şöyle bir durum var. Federal aldığı skorların sadece 20 tanesini ilk gün aldı. Biz şunu söyledik. Federal galiba MVP olacak. Ortalığı kasıp kavuracak ama olmadı. Bru'dan ben bunu beklemiyordum. Çünkü çok daha farklı takımlar burada olabilirdi. Özellikle Infinity beni kötü yönde şaşırtan bir takım. Ama Bru'nun bu çıkışı ve senin de söylediğin gibi hiçbir şekilde mücadeleyi bırakmadılar. Çünkü finallere giderken rakiplere gözdağı veriyorlar. Biz de buradayız, biz de söz sahibiyiz diyebiliyorlar. O yüzden müthiş performans. S2G'nin de son gün iki galibiyeti o kadar güzel oldu ki zaten o pozisyonları da inceleyeceğiz programın devamında. Çok güzel işler ortaya koydular ama beni en çok şaşırtan ekiplerden bir tanesi de Agate oldu. Ben bu takımı burada beklemiyordum bu arada.
Evet, onlar da. Kılçık bir takım değil mi?
Kılçık ama o kadar işimize yaradı ki bu takım. Sürekli rakiplerimizi vurdu.
For Rivals'ta. For Rivals özellikle.
Evet ya, az önce Hamsici dedik ya, aklıma bir şey geldi, onu da paylaşmak isteyeceğim buradan. Geçen gün işte arabada giderken bir arkadaşım vardı yanımda, Scott'ı arıyorum dedim. Scott da dedi ki, yani Scott ne dedi ya, o arkadaşın İngiliz mi falan dedi. Herhalde bir insan ismiymiş, hani onun kullandıkları Ahmet Mehmet gibi bir şeymiş Scott. Hani bir insan niye Scott diye kendine bir nick koyar dedi. Az önce de Hamsici ile ilgili konuşmuşken Scott'a yeni nick buldum. Ahmet Han Palamutçu Savar.
Et yok et. Et yok et.
Hadi buyur. Bu nasıl bir host ya?
Palamut.
Bu nasıl bir host ya?
Palamut.
Bu nasıl bir host ya?
Palamut.
<laughs>
Ama nasıl?
Bence olur bu arada.
İnanılmaz ya.
Bunu bir düşünelim. Scott çok şey, İngiliz var be. Scott.
<laughs> Ne?
Ne bir daha?
Yapsana onu. Hadi koyalım.
Scott.
<laughs> Allah kahretmesin seni.
Allah. <laughs> Bu arada Hamsi konusunda şöyle bir şey var.
Connecta.
Barış'la röportaj yaparken kendi de söylemişti hatırlıyorsanız. Hamsi Avrupa'da çok iyi bir performans sergilemediği için kendini Dünya Şampiyonası'nda kanıtlayacağım abi diye zaten söz vermişti giderken. Gerekeni de yaptı. Hamsiciliğini de gösterdi. Sözünü de tuttu diye düşünüyorum.
Hamsi biliyorsun birazcık böyle bir son böyle iki turnuvadır bir tık durgun dediğim, stabil oyunu bile iyi aslında çocuğun ama biz Hamsi'nin sürekli böyle şov yapmasına alışkın olduğumuz için o işte o PMWI'de yarım kalan muhabbetini halletmek istiyor. O da diyor ki yani ben bu turnuvada patlama modundayım.
Ya bir de bütün oyuncularımızın o kadar kritik noktalarda çıkışları varken biraz daha MVP nezdinde stabil performans diyebiliriz ama Kalsen'in o kilisedeki galibiyette MG ile yaptıkları, Reis'in LGD savaşında 3'e 1 atması, Silas'ın yine son gün o galibiyette Buggy ile beraber köprü ağzına gelip kıyıda rakiplerimizi vurması yani müthişti.
Bir canla. Aynen.
Bütün oyuncular o kadar kritik yerlerde ortaya çıktı ki tam bir takım oyunu.
S2G dedik. Dünya şampiyonasına gider dedik. O zaman burada Sencerez'in bir sürprizi var. Değerli izleyenler, S2G'nin Dünya Şampiyonası finallerine Gidişine özel Senceres Scott Amigo imzalı S2G formasını bu videonun yorumlar kısmına S2G kalp yapan arkadaşlardan bir tane kişiye imzalı, üçümüzün özel olarak imzaladığı S2G formasını vereceğiz arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Bir dakika. Forma burada. Yeni sezon forması, o eski sezon forması. Yeni sezon formasını veriyoruz. Bu formayla oyuncularımız Dünya Şampiyonası finalleri oynayacak. Siz de evinizden izlerken bu finalleri bu formayı giyip izleme şansına sahip olabilirsiniz. Bizim videomuzu beğenin ve S2G kalp şeklinde yorum yapın.
Sencer, bu arada bir şey diyeceğim. Sen bu formayı kaldırdığında gözüme ne çarptı biliyor musun?
Ne çarptı?
Şuradaki dünya dördüncülüğü arması. Eski sezon forması, yeni forma. Sanki bir yeni forma daha gelecek gibi.
Şimdiden imzalayalım. Palamutçu.
Ya şöyle yazalım.
Bu nasıl bir imza? Kör oldum ya.
İmza değil.
Bu nasıl bir şey attı buraya ya? Bu ne
<laughs>
Bu nedir böyle ya?
yazdı buraya ya? Hayır, video kaydı olmasa diyecekler ki arkadan biri alıp Scott Sencer Amigo yazıp yollamış. Böyle yazılmaz, ver bunu.
Oldu. Türkiye Cumhuriyeti'nden tasdikli imzamı atayım istersen.
Gel yanıma.
Kaşe vuralım mı
İmza
<laughs> Kaça
kaşe?
böyle atılır.
bak. Gel abi, benim şirketin damgasını getirin.
Gel yanıma. İmza atmanın bir adabı vardır.
Hadi bakayım.
Bak sallayacaksın. Önüne atacaksın. Alacaksın, kalemi atacaksın. Böyle ufak bilek hareketlerini yapacaksın. Tut buradan. Evet, yazılmıyormuş Scott.
Evet, bana laf eden arkadaşımız.
Bu yıkanınca çıkar mı acaba?
O yıkanmaz canım zaten. İmzalı forma yıkanmaz diye düşünüyorum. Bu daha çok koleksiyonluk, saklamak için.
Ondan sonra da öyle yapılmaz. Böyle yapılır bak.
<laughs> Hayda.
Müthiş. Amigo'ya da gönderelim.
Nereden geldi aklına bu?
Özel. Gelmeden önce tuvalete girdim. Şimdi bekliyorum tuvalette. Dedim ki 9. alan programını izleyicilerimize daha aktif, daha ön plana çıkartmalı neler yapabiliriz?
Ha, sen onları düşünüyordun az önce.
Tabii, tabii.
Anladım.
Şu tarz arkadaşlar. Scott, Sencerez ve Amigo ismimizin yazdığı güzel bir forma hediye edeceğiz. Yorumlara S2G kalp yazmanız ve bu videoya like atmanız yeterli. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Çekiliş sonuçlarını ne zaman açıklıyoruz?
Bir sonraki 9. alan programında.
Duydunuz.
Helal olsun amigo. Evet değerli izleyenler, kırmızı grupla ilgili yorumlarımızı yaptık. Formalarımızı çekiliş için sizlere sunduk. Gayet güzel bir ilk bölüm oldu. Bir sonraki bölümde de Sylas'la röportajımız var. Ona soracağız kırmızı grubu. İsterseniz bir oraya geçelim.